İş dünyasını kasıp kavuran ve belli ki önümüzdeki süreçte önemi daha da artarak yükselecek trendlerin başında sürdürülebilirlik geliyor. Sürdürülebilirlik nedir ve biz Sabancı Üniversitesi Yönetim Bilimleri Fakültesi olarak bu trendin neresindeyiz? Size bundan bahsetmek isterim. Sürdürülebilirlik temelde şirketlerin içinde yaşadığı toplumu ve toplumun da içinde yaşadığı doğayı kendinden sonra gelecek nesillere adaletli bir şekilde aktarması için yapılması gerekenlerin tümü diye tanımlanabilir. Şimdinin ihtiyaçlarını gelecekten ödün vermeden karşılayabilmek şeklinde özetliyoruz çoğu zaman. Esasen 1997 yılında Birleşmiş Milletler tarafından ortaya atılan ve neredeyse tüm üyeler tarafından imzalanan Kyoto Protokolü ile başlayan çerçeve, 2015 yılında Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Amaçlarının 193 ülke tarafından kabul edilmesiyle hızlanan bir regülasyon ve uygulamalar bütünü, günümüz şirketlerinin tüm faaliyetlerini tekrardan gözden geçirmesi ve bu regülasyona uyumlu hale gelmesi için uğraşmasını getirdi. Bu doğrultuda Türkiye ve dünyada birçok şirket 2025, 2030 ve 2050 yılları için hedeflerini açıklama ve buna uygun dönüşümleri yürütme sorumluluğu hissetti. Biz de Sabancı Üniversitesi Yönetim Bilimleri Fakültesi olarak bu önemli trendi hem Türkiye hem de dünyada takip etmeye çalışan şirketlere farklı düzeylerde eğitimler ve danışmanlıklar sağlıyoruz. Şirketlerin toplumsal duyarlılığın ötesine geçerek temel strateji ve hedeflerinin sürdürülebilirliğe uyumlanması ne demek ve biz hangi alanlarda eğitim ve danışmanlık veriyoruz peki? 1. Marka algısını geliştirmek, müşteri bağlılığı. Bunu açmak gerekirse New York Üniversitesi Stern Sürdürülebilirlik Yönetim Merkezi'nin ABD'deki tüketiciler üzerine yaptığı bir araştırmaya göre 2013-2018 yılları arasında tüketim mamullerindeki pazar genişlemesinin yarıdan fazlası sürdürülebilirlik üzerinden pazarlanan ürünlerle oluştu. Ve bu da artarak devam ediyor. Tüketici beklentileri hızla değişirken bunlara cevap vermek şirketler için oldukça elzem. 2. Çalışan memnuniyeti ve refahı. Kısaca artık çalışanlar şirketlerin bir parçası olmakla gurur duymak, önemsenmek ve toplumu, doğayı önemseyen bir yerde bulunmak istiyorlar. 3. Gelirleri artırma. Sürdürülebilirlik yoluyla ortaya çıkan yeni piyasalarda bulunmak son derece kıymetli. 4. Yönetmeliklerle uyum. Şirketlerin özellikle küresel uygulama ve trendleri uluslararası regülasyona uyumla takip etmesi zorunlu hale gelmiş durumda. 5. Yatırım ve fon çekme. Artık dünyanın her yerine ulaşabilen sermayenin de sürdürülebilirlik ve sorumluluk gibi kriterleri mevcut. 6. Enerji tüketimini ve atıkları azaltma ve bu yolla hem maliyet avantajları hem de tüketici nezdinde itibar edilme.
Bu konularda şirketlere gerek projeler, gerek düzenli danışmanlıklar yoluyla destek olmaya ve iş dünyasının üniversiteyle bağının güçlü olmasının iki tarafa da sayısız fayda sağladığı bilinciyle çalışmalarımıza devam ediyoruz.